Merve Hanım'ın çay saati menüsünden simit poğaça. Hamuru için bir çay bardağı sıcak su, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya, bir çay kaşığı tuz, bir adet yumurta, bir buçuk çay bardağı erimiş tereyağı yüz yirmi beş gram, yarım çay bardağı sıvı yağ, aldığı kadar un. İçi için iki yüz elli gram kaşar peyniri. Üzeri için üç yemek kaşığı pekmez, üç yemek kaşığı su, kavrulmuş susam.
Simit poğaçamıza da başlayalım.
Tamam.
Şimdi malzemeleri getirdik. Öncelikle e, mayayla başlayalım. Onu koymayalım.
Tamam.
Su, ılık su.
Oy, <laughs> kısmetin taştı.
Tamam. <laughs> Su sıcak olduğu için süt soğuk olabilir. İkisi birbirini dengeleyecek.
Mayanın kolay çözülebilmesi için bu ılıklık önemli, artık onu öğrendik hepimiz.
Evet. Evet, ılık olması gerekiyor. Bir de iki yemek kaşığı kadar şeker koyalım.
Sen hep şey kullanıyorsun, kuru maya. Yaş maya alışkanlığın yok.
Evet, evet. Hiç yaşmaya alışkanlığım yok.
Evet.
Bu şekilde mayayı eritelim ılık suda ve sütte.
Hı hı.
Şimdi bu eridikten sonra e, tereyağını da ekleyebiliriz. Tereyağı yüz yirmi beş gram ölçüsü ama hani çay bardağı olarak çıkarabiliriz ölçüyü.
Bir buçuk çay bardağı falan çıkacak.
Evet, bir buçuk diyebiliriz.
yüz yirmi beş gram tereyağı.
Ya yani bir dolu.
Neredeyse bir buçuk çay bardağı.
Evet.
Tuz atalım mı? Bir çimdik.
Tuz atalım. Şöyle bir çay kaşığı diyelim.
Bir çay kaşığı da tuzu.
Tamam, yeterli.
Yumurtan var.
Yumurtayı ekleyelim.
Oh, ne güzel bir hamur.
Evet.
Bol malzemeli.
Ya tereyağı olması hamuru çok güzelleştiriyor.
Hı hı.
Gevrek olması açısından. Şimdi unu ekleyelim. Yumuşak bir hamur yapacağız burada. Tamam. E, elime de biraz yağ dökersen.
Son yağını da ekleyelim.
Zeytinyağıyla, tamam. Şöyle.
Şöyle bir neredeyse yarım çay bardağı kadar da yağımız var.
Kolay gelsin.
Onu da ekledik.
Sağ ol. <laughs>
Teşekkürler Ayşe'cim.
Hadi yemeğimiz hazır.
Oh be. <laughs> Acıktım ben bugün, çok acıktım.
Hazır mı? <laughs>
Geliyoruz.
Soğumadan yiyelim.
Tamam.
Tamam. Hamuru biz bu sırada zaten mayalanmaya bırakacağız.
Tamam, süper. Bir iç harcı var. Onu da artık sonra hazırlarız.
Evet, onu da hazırlarız. Bu kadar.
Tamam. Süper. Yumuşacık bir hamur yaptın.
Evet.
Geliyoruz.
Tamam. Bunu da saralım.
Peki.
Tamam, bu beklesin.
Şimdi ben bunu sarayım, sarmalayım çünkü fırın dolu. Fırına da bak istersen. Ha, ne durumda?
Fırın güzel devam ediyor, etsin. Bu şekilde.
Biraz kızarmaya başlamış bakın.
Evet.
Tamam.
Ama devam edecek.
Keyfi yerinde. Bunu da bir güzel sarayım. Evet, hamurumuz üşümesin diye iyice sardım. O zaman ekip yemeğe. Hadi.
Evet.
<laughs> E, poğaçamıza da mayalandıktan sonra geri döneriz.
<laughs> Evet.
Tamam. Hadi gel. Evet şekerim, biz geldik.
Geldiniz mi? Kavrulmuş susamım geldi mi?
Mutfağı sana bıraktık.
Evet, sana susam getirdik.
<laughs> Ne yaptın?
Tamam, çok güzel. Ben de e, poğaçanın malzemelerini hazırlıyordum. Bu sırada ballı bademli pastamız da pişti.
Oo. Çok iyi değil mi? Çok güzel pişmiş.
Çok iyi. Yani tam istediğim kıvamda.
Şuradan da istersen destekle.
Tamam.
Heh. E, masanın üstüne götürelim.
Tamam, bunu masanın üstüne koyalım.
Pasta kremasını da yanına koyalım.
Evet.
Ballı bademli Alman pastamız hazır.
Evet.
Sadece soğuduktan sonra e, sun arasını keseceğiz.
Arasını keseceğiz.
Bu güzel kremayı içine koyacağız.
Evet.
Pastamız hazır.
Evet. Bu soğusun burada.
Evet. Bir şeyler oluşmaya başladı. Ha? Günün mükafatını almaya başladık.
Evet, aynen. <laughs> Evet. Şimdi devam edelim simit poğaçayla.
Peki.
Evet.
Bakalım ne oldun?
<laughs> Gayet güzel mayalanmış.
Bakalım. Aferin sana. Aferin sana.
<laughs> Bakalım yumuşak da.
Süper.
Evet. Bunu kaldıralım.
Ver onu bana.
Tamam.
Şimdi gelelim şekil vermeye.
Evet, e, malzemelerimizi hazırlayalım önümüze. Pekmez, su ve kavrulmuş susam. Bunu da bir kaba böyle boşaltabiliriz.
Evet.
Şöyle üç yemek kaşığı kadar pekmez koyalım.
Bunu geçen gün çay saatine gelen e, konuğum Bilgecim getirmişti.
Öyle mi?
Bir arkadaşı böyle çok güzel bir sepet hazırlamış bize. Bak kullanıyoruz.
Evet.
Tahini yedik. Tahin çok iyiydi. İçine mi koyacaksın?
Yok, bunu da ayrı bir kaba koyalım. Önce ben burada e, biraz hamuru yoğurayım, havasını alayım. E, bir de buna içine kaşar peyniri koyacağız.
Koyacağız.
Onu da e, ablam hazırlayabilir sanırım.
Tamam. Tamam.
Şöyle.
Sadece kaşar değil değil mi? Mesela zeytin, ben bayılırım. Zeytin koyabiliriz.
Tabii, çok güzel olur. E, sucuklu olur, peynirli olur.
Olur.
İsteğe bağlı. Sade de yapılabilir.
Hı hı.
Farklı şekillerde de yapıyorum ben. Şimdi ben hamurları hazırladım.
Şöyle şuradan alabilirsin istersen.
Direkt oradan olanlardan alabilirim. Şöyle.
İçine daldıracaksın direkt.
Evet, bunu böyle yapalım, bulayalım. Sonra da susama bulayalım.
Öf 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 öf.
Yani lezzeti buradan geliyor.
Hı hı.
Ve içindeki bol tereyağdan diyebilirim.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet.
İşte kardeş dayanışması.
Tamam, bunu da yapınca bitiyor. Bu biraz tepsi mayası olacak.
<laughs> Olsun.
Olsun. <laughs> Bunu da bekletelim.
Siz bence
Yani yarım saat kadar, on beş dakika kadar bile beklese yeterli.
tamam. Bahçeyi gezmek istiyordunuz. Siz bahçeyi gezin, ben buraları halledeyim.
Evet, çok iyi olur.
Tamam mı?
Tamam, elimi de yıkayayım önce. Tepsi mayası gelmiştir artık. Bence kalkalım, gidelim. Daha brownie'mizi yapacağız.
Tamam. E hadi o zaman.
O tarif de çok güzel bir tarif. Onu da yapalım. Nursel'cim, tepsi mayası gelmiştir.
Geldi.
İstiyorsan fırına yollayalım.
Sevdiniz bahçeyi.
Aa, çok güzeldi.
Ha?
<laughs>
<laughs> Güzel. Şöyle güzel keskin bir bıçak verdim sana.
Tamam. Buna şöyle kesikler atalım.
Şöyle iki katına falan çıkmadı ama çok böyle hakikaten büyüyünce daha bir şık oldular.
Daha güzel. Evet, ya o kadar yumuşak ki şu an zaten.
Hı hı.
Kızardığında çok daha iyi olacak.
Hı hı.
Yollayalım mı?
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Evet, yüz seksen derece. Tamamdır. Tepsi mayası olan e, simitlerimizi, poğaça simitlerimizi gönder.